Lider altcoin Ethereum, uzun bir dönemdir yatay trende sıkışmış durumdaydı. Fakat Ethereum'da Bitcoin E T F'inin işleme açılmasıyla gelen olumlu havadan etkilendi. üç bin sekiz yüz yirmi dolar üzerinde yeni bir yükseliş başlatan Ethereum için sıradaki durak neresi? Gelin beraber inceleyelim. Lider altcoin Ethereum'da Bitcoin'in E T F ile getirdiği olumlu havadan yararlandı ve üç bin yedi yüz elli dolarlık direnç bölgesinin üzerinde yeni bir artış başlattı. Ethereum, üç bin sekiz yüz dolarlık direnç bölgesini ve yüz saatlik basit hareketli ortalamayı kırdıktan sonra hız kazandı. Ethereum üç bin sekiz yüz seksen dolar ve üç bin dokuz yüz dolar direnç seviyelerinin üzerinde yükselmeye devam edemezse, yeni bir aşağı yönlü düzeltme başlatabilir. Bitcoin'in hareketlerine bağlı olarak bu düzeltmenin boyutu değişebilir. Bir sonraki kilit direnç ise üç bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesine yakınında yer alıyor. Bu seviyelerin üstünde günlük kapanış, dört bin dolar seviyesinin üzerinde bir hareket şansını artırabilir. Teknik analizini istediğiniz altcoin'i yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.